Zeytinim Gemlik'ten izleyicileri merhaba. Bugün su düşen şelalesine gideceğiz. Şu an ağaçlarımızdaki zeytinlerimiz büyüyor. Denize sıfır kilometre yükseklikte olan Küçük Kumla Köyü. Denizde bir tekne var. Temmuz'un sıcağında denizden yaklaşık dört yüz metre yükseklikte olan su düşen şelalesine gideceğiz. Su düşen şelalesi Gemlik merkeze yaklaşık yirmi üç kilometre uzaklıkta. Gördüğünüz gibi sağlı sollu zeytin bahçeleri. Kameradan fark ediliyor mu bilmiyorum ama dik bir yokuştan çıkıyoruz. Virajlardan döne döne dik bir yokuşta ilerliyoruz. Masmavi gökyüzü. Yolun durumundan dolayı su düşen şelalesine Gemlik merkezden otuz beş kırk dakikada ancak gidilebiliyor. Zeytin soğuğu ve yüksekliği sevmeyen bir ağaç. Ülkemizde sekiz yüz metre yüksekliğe kadar yetişebilse de bu bölgede üç yüz elli dört yüz metrenin üzerinde yetişmiyor. Şu an bitki örtüsü değişti. Zeytin ağacı bulunmuyor. Yolumuzun kenarında daha çok meşe ağaçları ve çam ağaçları var. Yükseklere çıktıkça havadaki sıcaklık ve nem oranı azaldı.
Burası Gemlik Haydariye Mahallesi. Yolumuzun iki tarafında evler, bahçeli evler, evlerin önündeki bahçelerde meyve ağaçları ve sebzeler var. Yemyeşil bir doğa, masmavi bir gökyüzü ve heybetli çınar ağaçları. Oksijen seviyesinin yükseldiğini hissedebiliyoruz. Özellikle bu bölgede iri çınar ağaçları var. Bir tane çınar ağacı daha. Yol boyu su düşen şelalesi levhaları var. Ara ara doğal çeşmeler var. Doğal kaynaklar üzerine yapılmış çeşmeler. İnsanlar içme sularını gelip bu çeşmelerden doldurabiliyor. Berrak, duru, doğal su. Şelaleye ulaştık. Arabadan inerek biraz yürümemiz gerekiyor.
Şelaleden akan suların üzerine tesisler kurulmuş ve suda ördekler var. Bizi selamlıyorlar. Tesislerden geçerek şelaleye doğru ilerliyoruz. Suyun içindeki tesisler. Ulu heybetli bir çınar. Bu bölgenin hususiyetlerinden biri de bol miktarda çınar ağacının olması. Yaşlı iri çınar. Ve bu sıcakta bizi serinleten şelale. Oldukça yüksekten dökülüyor. Su parçacıkları üzerimize gelerek bizi serinletiyor. Bol oksijen, su, yeşillik, güzel bir manzara. Suyun döküldüğü yerde havuz oluşmuş ama suya giren yok, yüzen yok. Tertemiz, berrak. Su düşen şelalemiz. Oldukça da insan var. Yayınımızı beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalımıza abone olursanız mutlu oluruz. Hoşça kalın.